Pusetimiz özellikle bebek arabasından aparatlar sayesinde yükseltilmiş ve annelerin eğilmesine, eğilmeden bebeklerine yaklaşabilmesine olanak sağlamıştır. Bebek arabamızın baş destek kısmı hemen bu üst kısımda görmüş olduğunuz mandal sayesinde bebeğinizin boynuna göre, başına göre ayarlanabilmektedir. İçerisinde ekstra yeni doğan petleri mevcuttur. Bunları bebeğiniz büyüdüğünde çıkartabilirsiniz. I S I S otokoltuğu belgelidir. Yani E C R kırk dört belgesine sahiptir ve yerinden çıkartmak için hiçbir şekilde eğilmenize gerek kalmamaktadır. Çünkü arka kısımda bulunan mandallara bastığınızda çok rahat bir şekilde yere eğilmeden bebek arabanızı pusetini alabilir ve bebek arabanızı katlayabilirsiniz. Çok rahat gerçekten. Port bebesini de hızlıca göstermek istiyorum sizlere. Hemen aparatlarımı çıkartayım, puset aparatlarımızı. Port bebemiz de gerçekten farklı bir tasarıma sahip. Port bebemizi bebek arabasına bebeğimizin yüzü dışarı doğru bakacak şekilde oturtturabiliriz. Görmüş olduğunuz pozisyon oturma pozisyonudur. Çok şık ve sürüşü aşırı derecede keyifli ve rahat bir bebek arabası. Sırt kısmındaki mandallardan dinlenme ve yatma pozisyonuna getirebiliyoruz. Ayak ucunu da kaldırdığımızda tamamen bir yatma pozisyonu alıyor. Çift yönlü de yapabilirim aynı işlemi. Baş destek kısmını kaldırıyorum. Dik konuma getirdiğimde çok rahat çıkıyor ve tekrar yerine oturtuyorum. Katlamak istediğimde ise sadece bu şekilde öne doğru yatırıp mandalları çekiyorum ve gerçekten